Sarı-kırmızılıların resmi sitesinden konuya ilişkin yapılan açıklamada, kulübümüz, UEFA ile on üç Haziran iki bin on sekiz tarihinde imzaladığı Uzlaşma Anlaşması'na tam uyum göstermesinin ardından Uzlaşma Anlaşması kapsamında öngörülen süreden bir yıl erken çıkmak amacıyla iki bin yirmi bir yılının Şubat ayında başvuruda bulunmuştur. U E F A'nın ilgili birimleri tarafından son üç mali yıl sonuçları ve iki bin yirmi bölü yirmi bir mali yıl öngörüleri üzerinde yapılan incelemelerin ardından kulübümüzün başa baş kriteri başta olmak üzere Uzlaşma Anlaşması'nın tüm şartlarına tam uyum gösterdiği tespit edilmiştir. Bugün UEFA Kulüp Finansal Kontrol Birimi Baş Müfettişi Sayın Wes Leterme tarafından kulübümüze gönderilen yazıyla beraber kulübümüz, Uzlaşma Anlaşması kapsamından çıkmıştır. Bu kararla beraber kulübümüz için Uzlaşma Anlaşması kapsamında uygulanan idari, mali ve sportif kısıtlamalar tümüyle kaldırılmıştır, ifadelerine yer verildi. İstanbul.